Merhaba, Dönüşen Zihin Podcast'a hoş geldin. Ben Didem. Bugün biraz duygusal ve içinden geçtiğimiz süreçle uyumlu bir e, konu seçtim konuşmak için. O da kolektif travma, bireysel travmanın kolektif travma ile olan bağlantısı ve yalnızlık hissi üzerine biraz konuşmak istiyorum. Son günlerde dediğim gibi yaşadığımız toplumsal olaylar birçok insanın içindeki belki de eski yaralarını yeniden açmış olabilir diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir konu seçtim ve bu his aslında bazılarımız için çok tanıdık bir yerlerde de duruyor olabilir. Dediğim gibi çocukluğumuzla bağlantılı. Ve işte bu bölümde bireysel travmalarımızın baskıcı bir rejimle nasıl kolektif bir hal aldığını, yani bireyselden kolektife geçişte ne gibi bir süreç olduğunu ve bu sürecin bizim içimizde neler uyandırdığını, hangi duygulara, hangi duygusal tonlara dokunduğunu biraz daha detaylı konuşmak istiyorum. Ayrıca burada Amerika'da çalışan sosyal e, düzen, sosyal eşitlik konularında e, baskı rejimi üzerine çalışan birçok sosyal aktivist uzman var. Onlardan bir tanesinin e, Bell Hooks ismi, onun getirdiği bir terim var. Radikal sevgi diye bir konseptten bahsediyor. Biraz da radikal sevgiyi belki kendi hayatımıza, kendi toplumumuza, dokunduğumuz çevreye nasıl uygulayabiliriz? Onun üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Hazırsan gel başlayalım. Bilmiyorum nasıl bir bayram evinde büyüdün, nasıl bir e, çocukluk yaşadın, doğduğun, büyüdüğün evde bayramlar nasıl kutlanırdı? Bayramlar kutlanırken e, yetişkinlerin ruh halleri nasıldı, nasıl bir enerji e, ortama, odaya, eve yansırdı? E, bunları merak ediyorum. Benim duyduğum, danışanlarımdan duyduğum hikaye, çoğu danışanım e, kendileri bayramları aslında hiç sevmediklerini ve bayramların ona çocukluktaki o huzursuzluk, o yetişkinlerin birbirleriyle alıp veremedikleri, bir türlü çözümleyemedikleri problemlerinin hepsinin bir araya geldiği ve dediğim gibi huzursuzluk ve gerginliğin üst perdeden yaşandığı ortamları anımsadıklarını bana anlatırlar. Buna benzer bir hayat hikayesi olan bir kişi de benim aslında baktığım zaman. Ben de bayramlardan çok haz almam. Bir bayram sabahı düşün ve bilmiyorum belki senin evinde huzurlu, sevgi dolu, neşeli ve herkesin birbirine büyük bir sevgiyle, saygıyla sarıldığı pozitif bir bayram yaşamışsındır. Umarım bu tür bayramlarla geçmiştir. Umarım çocukluğun. Burada anlatmak istediğim daha çok bu tür bayramlar, bu tür toplanmalar, bu tür birlikte Aile olarak birlikte olabilme kapasitesini başaramamış olan e, ortamlarda yetiştiysen e, çocukken bayramları hiç sevmemiş olabilirsin ve e, ailenle bir arada olmak yerine bir an önce odana kendini kapatmak isteği ortaya çıkmış olabilir. E, evdeki gerginlik, büyüklerin tartışmaları, yükselen sesler, birisi arkasından yapılan dedikodu e, gibi birçok şey belki seni rahatsız etmiş olabilir. Ya da belki de evin e, iki yetişkini, anne ve baba arasındaki huzursuzluk ki çoğu zaman bunu çok duyuyorum. Instagram'da da yazanlar oluyor bana, böyle bazen hikayelerden e, takip edenlerle sohbet ediyoruz bu konuları. E, ve genel temanın hep şu olduğunu görüyorum. Yani babam çocukken e, bilhassa bayramlarımızı bize rezil ederdi. Yani ne yapsak ne etsek e, babamın o huzursuzluğundan, anneme olan öfkesinden kaçamazdık dediklerini ve hep babaların annelere bu dönemde haksızlık yaptığını, annelerin ne kadar çok çalıştığını, değil mi? O sofrayı kurmak, o evi temizlemek, o çocukların kıyafetleri, odur budur her şeyiyle ilgilenmek. Bu kadar çabaya rağmen babanın gelip hep bir eksiği, yanlışı bulup e, anneye karşı yaptığı haksızlık üzerine, bilmiyorum, bu toplumsal bence biraz e, sistematik, patriarkal diyeceğim hatta ataerkil düzenle ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Neyse, oraya girmeyelim şimdi. Dediğim gibi babanın anneye yaptığı haksızlık e, belki çocukken bizleri çok rahatsız etmiş, e, üzmüş, e, anlamlandıramamış olabiliriz. Yani bayram günü neden bunu yapıyor? Her bayram bize bayramı neden zehir ediyor? Hatta öfkeli hissediyor olabiliriz annemize yapılmış adaletsizlik karşısında ve bütün bu hislerle baş başa kalmak zorunda olmuş olabiliriz. Yani odamıza çekilip bu zorlayıcı hislere kendimizi yatıştırmayı öğrenmek. Yani yetişkinler arasında olan o gerginlik, o tartışma, o birbirlerinden hıncını alamama hali, yetişkinler o kadar kendileriyle meşguller ki ya da birbirleriyle meşguller ki çocuğun ihtiyaçlarını, duygusal ihtiyaçlarını e, görmezden gelmek, görememek, e, çocuğu yalnız bırakmak ve e, dediğim gibi en sonunda o içimizdeki çocuk kendisini bir odaya kapatıp güvenli olduğunu düşündüğü için o ortamdan kendini soyutlamış ve kendi duygularını kendi kendine bir şekilde yapabildiği kadarıyla yatıştırmayı ya da bastırmayı, baskılamayı öğrenmiş olabilir. Ve işte bütün bunlar içimizde huzursuzluk hissine Bilhassa bayram zamanı çok daha tetikliyor olabilir. Ve işte çocuk odasında yalnız kaldığı zaman ne yapıyor olabilir? Tabii ki elinden geldiğince kendini yatıştırmanın yollarını bulmuş olabilir. Kendini dışlanmış hissetmeyi öğrenmiş olabilir, değil mi? O topluluğun, aile sisteminin bir parçası olamadığını, o sisteme uyumlanamadığını hissettiği için kendini yalnız hissediyor olabilir. Kendini çaresiz hissediyor olabilir. Ee, Annesine yapılanlara karşı bir şey yapamadığı için kendisini değersiz hissediyor olabilir. E, görülmediği, onun duygusal ihtiyaçları e, karşılanmadığı için kendisini önemsiz görmeyi içselleştirmiş olabilir. Evet, bu zamana kadar bireysel travmayı konuşuyoruz, konuşmaya devam ediyoruz. Buradan kolektife bağlayacağım, merak etme. E, bu noktada yine travma üzerine, travmanın bize nasıl bir iz bıraktığını e, bu örnekle sana anlatmak istedim. Bu bir kronikleşmiş bir durum. Her bayram evde yaşanılan huzursuzluk, e, eminim sadece bayramlarda değil, e, bu artık evin bir düzeni haline almış bile olabilir. Değil mi? Kronikleşen bir e, adaletsizlikten, huzursuzluktan bahsediyoruz burada. Bessel van der Kolk, kendisi travmanın bedendeki etkileri üzerine yazan, konuşan bir psikiyatr şöyle diyor. Travma beynimizin tehdit algısını değiştiren bir olaydır diyor. Yani içimizdeki o çocuk için bayram gibi sevindirici bir olay bile e, tehdit hissiyle eşleşmiş olabilir baktığımız zaman. Ve yıllar sonra bir adaletsizlikle karşılaştığımızda, değil mi? Aynı annemize babamızın yaptığı adaletsizliği düşünürsek ya da devlet babanın vatandaşlarına e, yaptığı, gençlerine e, sadece hakkını arayan, kendileri için daha umut dolu, daha refah dolu e, ve tutunabilecekleri bir gelecek için sokağa çıkıp anayasal haklarını e, kullanan gençlerimiz, protesto eden insanlarımız, siyasi liderlerimiz, e, baktığımız zaman bunların hepsinin adaletsizlikle, işkenceyle e, yapılan birçok e, tutumla içeride oldukları hissi bizdeki o mevcut olan zaten o çaresizlik, değersizlik, adaletsizliğe karşı bir şey yapamama hissini müthiş derecede tetikliyor olabilir. E baktığın zaman bir de bunun üzerine bayramı ekleyelim. Değil mi? Bayram zaten bizde bir huzursuzluk yaratıyordu. Hepsi iç içe girip bir sarmal oluşturuyor olabilir ruh halimizde. E, ve işte bizdeki yalnızlık, çaresizlik ve değersizlik hissini çok daha e, ortaya çıkarıyor olabilir bu süreç. Evet, bireyselden kolektife nasıl bir geçiş olur? Biraz da onu konuşalım istiyorum. İşte içimizde hissettiğimiz bu depresif, üzgün, değersiz, çaresiz hisler baktığımızda bireysel olarak deneyimlediğimiz şeylerdir, değil mi? Ama işin içine toplumsal bir travma girdiğinde, yani toplumu ilgilendiren bir adaletsizlik, bir yangın, bir deprem, bir problem ortaya çıktığında ve E, toplum olarak bize devletin verdiği güvenceyi hissedemediğimizde e, bizim kendimizin e, aynı babamız, annemiz, babamız tarafından korunup kollanamadığını, güvende hissedemediğini hissettiği gibi, değil mi? O yalnız odada kalmış çocuk gibi yalnız bırakıldığımızı hissettiğimizde bireysel yaralarımız da toplumsal olan yaralarla birleşip bir hallaç pamuğuna böyle iç içe geçmiş bir sisteme dönmeye başlayabiliyor. Biz devleti aslında bir koruyucu baba figürü olarak e, görmek istiyoruz, görüyoruz belki de bilinçaltımızda. Ama aksine e, bu durumda ve başka durumlarda da haksızlık yapan ve e, maalesef üzerimizde bir otorite figürü olarak görmeye başlamış oluyoruz. E, ve bu çocukken ebeveynimizden göremediğimiz destek hissiyle de birleşip daha da travmatik bir hal almaya başlıyor toplumumuzda. Evet, danışanlarımdan e, bir tanesinin hikayesini biraz değiştirerek anlatmak istiyorum burada. E, bu süreçte kendisi Türkiye'de olup bitenlerle ilgili yaşadığı bu sıkışmışlık hissini e, anlamlandıramadığını, e, bunun onda çok da bireysel yerlere dokulduğunu fakat ne olduğunu bir türlü çözümleyemediğini tartıştığımız bir seansta bana şöyle dedi. Geçen hafta haberlerde gördüğüm bir adaletsizlik e, üzerine e, kalbimin neredeyse e, panik atak derecesinde attığını fark ettim. Ve e, bu duygu bana çok tanıdık e, geldi dedi ve biraz içsel araştırmasını yaptık tabii ki ve sonrasında şunu fark etti danışan, dedi ki aslında çocukken babamdan azar işittiğim ana dönmüş gibi hissettim kendimi. Küçükken bir hata yaptığımda babam e, çok sert tepki gösterirdi e, ve neredeyse kendimi çok savunmasız e, hissederdim dedi. Ve baktığımız zaman sanki e, sesim çıkmıyor gibi, bağırmak istiyorum avaz avaz ama sesim çıkmıyor gibi hissediyorum, hissettim ve bu bende müthiş bir sıkışmışlık hissine sebep oluyor. Televizyonda bunları izlemek, bir şey yapamama hissinin getirdiği o çaresizlik gerçekten zor bir duygu demişti ve buna benzer ve bunun değişik versiyonlarını dediğim gibi travmaya maruz kalan herkes, her birimiz, her bir kimse biliyordur ki bu ona tanıdık muhtemelen geliyordur. Bazen toplumsal düzeyde yaşadığımız baskılar çocukken öğrendiğimiz o çaresizlik hissini müthiş derecede tetikliyor olabilir. Dediğim gibi içimizde büyüttüğümüz o korku adaletsizlikle yüzleştiğimizde tekrar kendini gün yüzüne maalesef çıkarıyor. İşte bu yüzden travmalarımızı çözümlemeyi, kendimizle çalışmayı. Baskıcı rejimlerden bahsederken burada Ignacio Martin Barro, kendisi Latin Amerikalı bir psikolog ve bir rahip aynı zamanda ve bu baskıcı rejimler üzerine söylediği birkaç söz var. Ben de Narop Üniversitesi'nde Okuduğum bölümde Naropa Üniversitesi'nin ekolü zaten e, baskıcı rejimlerin e, nasıl insan psikolojisini, nasıl kolektif travmayı artırdığını, bireyselden kolektife bir geçiş olduğunu ve kolektiften de bireyseli besleyen bir sarmal haline aldığını zaten her derste konuşuyoruz, konuşmaya devam ediyoruz psikoterapötik açıdan. Ve işte o derslerden birinde öğrendiğim Ignacio Martin Baron'un birkaç sözünü şöyle sana özetlemek istiyorum. Diyor ki baskıcı rejimlerde travma sadece bireysel değil, kolektif bir yara haline gelir. Az önce dediğim gibi bir sarmal, yani bireysel kolektifi, kolektif bireyseli besler ve işte bu toplumsal düzeyde yalnızlık ve çaresizlik hissini derinleştirir e, demiş kendisi. O zaman biraz da beden, baskıcı rejimler ve direniş üzerine konuşalım. E, belki biliyorsundur ben ODTÜ mezunuyum. E, direniş kelimesini duyduğum zaman aklıma her zaman ODTÜ gelir. Buradan onlara selam olsun. Ve işte baskıcı rejimler altında aslında bedenimiz de politize edilir diyebiliriz. Ne demek bu? Politik bir obje, bir araç haline almaya başlar. Bir terapist olarak sosyal adalet ve duygusal direnç üzerine, dayanıklılık üzerine çalışıyorum, çalışmaya devam edeceğim ve baskıcı bir rejimde duyguların zayıflık olarak görüldüğünün altını çizmek istiyorum. Yani baskıcı toplumlarda baktığımız zaman duyguların ifade edilmesi bile büyük bir tehdittir aslında. Dolayısıyla duyguların ifade edildiği her şey zayıflık anlamına gelir. Ee, bu patriarkide de böyledir baktığımız zaman, ataerkil sistemde değil mi? Duyguların ifade edilmesi, bir erkeğin duygularını ifade etmesi aslında korkutucu bir şeydir neredeyse. Hassasiyet ve şefkat tehlikeli sayılır baskıcı rejimlerde hassas olmak ve farklılıklar, farklı düşünmek, farklı hissetmek cezalandırmak için bir nedendir adeta. Bu tür ortamlarda bedenlerimiz küçülmeyi, susmayı ve saklanmayı öğrenir diyebiliriz. Ve işte tam da burada bir şeyi fark ediyorum. O da bedenimiz bazen en güçlü direniş aracı haline gelebilir aynı zamanda. Geçen gün bir protesto videosu izliyordum ve gençler sokakta Pikachu kıyafetiyle koşturanlar mı ararsın, şınav çekenler mi ararsın, dans edenler mi, Mevlevi dönüşü yapanlar mı baktığımız zaman, e, sema yapanlar mı? Ve e, hepsinin yüzünde bir gülümseme vardı. Hepsi bu yaşadıkları e, sorunlara, bu umutsuzluğa, bu adaletsizliğe karşı seslerini çıkarıyor olabilmenin aslında E, rahatlamasını belki de bedenlerinde hissediyorlardı. Bir yandan bağırıyorlar, bir yandan müzikle e, Marş, protesto marşları söylüyorlar ve o an şunu düşündüm. İşte bu kendini dışarı vurabilme, ifade edebilme özgürlüğü e, aslında yaşama sevincimizin en saf hali ve en zor zamanlarda bile, en baskıcı dönemlerde bile, en umutsuz hissettiğimiz anlarda bile bedenimiz aslında bir direniş aracı olarak kullanılabilir. Kendimizi ifade edebildiğimiz zaman, hareket edebildiğimiz zaman, var olduğumuzu haykırdığımız anlarda bir şekilde, değil mi, dışa vurarak kendimizi aslında inanılmaz derecede insanı rahatlatan, insan üzerindeki o baskıyı alan, kendini dışa vurumun getirdiği bir rahatlama hali dediğim gibi. Baskı altında bile dans etmek, birbirimize sarılmak, omuz omuza hareket etmek, değil mi? O meydanlarda insanların birbirlerini bir karıncayı bile ezmeden, değil mi? Hiçbir olay olmadan milyonlarca insanın meydanlarda toplanması, dağılırken gençlerin topladığı o çöpler, ortamı düzgün bırakma arzuları, bunların hepsi aslında içimizdeki iyiliğin dışa vurumu dediğim gibi ve aslında her biri bu gösterilerin, bu dışa vurumların birer başkaldırı. Neye başkaldırı? Haksızlığa. Neye başkaldırı? Daha fazla baskı istememeye. Üzerimizden elinizi çekin dedi aslında gençler baktığımız zaman. Bazen e, sadece el ele tutuşmak bile e, biz buradayız, birlikteyiz anlamına geliyor baktığımız zaman. İşte bu yüzden bedenimizi saklamak, küçülmek yerine bedenimizi hareket ettirmek, bedenimizi dışarı vurmak, ifade edebilmesini sağlamak, susmak yerine şarkı söylemek e, bir direniş biçimi haline alabilir. ODTÜ'nün e, Mimarlık Fakültesindeki insanların bir araya gelip gezi zamanında kurgulanmış şarkıları yeniden söylemeleri, ODTÜ'deki bu kadar mücadeleye, bu kadar polis tarafından uygulanan sert tavıra, müdahaleye rağmen insanların halen umutla, sabırla direnmeyi seçmeleri aslında her birimize bir şekilde e, örnek olmalı diye düşünüyorum. Bedenlerimiz korku ve baskıya rağmen özgürlüğü ifade etmenin en güçlü yolu bence. Bunu hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi biraz da radikal sevginin gücünü konuşalım istiyorum. E, Podcast'ın başında söylediğim Bell Hooks, e, ünlü bir sosyal aktivist, kendisinin bulduğu bir ifade bu radikal sevgi. Bell Hooks diyor ki radikal sevgi toplumsal adaletin temelidir.
Sevgi sadece kişisel bir alan değildir. Aynı zamanda toplumsal dönüşümün de merkezidir. Yani baskıcı bir rejimde sevgi, şefkat ve dayanışma, birlik olma bilinci direnmenin en güçlü yollarından bir tanesidir diyor Bell Hooks. Radikal sevgi sadece bireysel bir iyileşmeyi ifade etmiyor. Aynı zamanda başkalarına da alan açma, başkalarının özgürlüğüne de saygı duyma anlamına geliyor ve bu bir cesaret göstergesi. Ee, bu zamana kadar toplumumuzda e, uzun zamandan beri sessiz kalan halkın çoğunluğunun ayağa kalkmasının altında yatan nedenlerden bir tanesi de bu cesareti içlerinde bulabilmeye başlamış olmaları bence. Bu yüzden şefkat sadece bireysel bir e, rahatlama aracı değil. Aynı zamanda toplumsal bir direnç hareketidir. İşte bu noktada keskin şefkatin ne olduğunu biraz daha detaylı konuşalım bu podcast bölümünü kapatmadan önce. Belki biliyorsundur, keskin şefkat benim çoğu zaman anlattığım, ifade ettiğim derslerimde, Dönüşen Zihin platformunda e, konuştuğum bir konsept. Genellikle şefkatten bahsettiğimizde aklımıza gelen şey böyle yumuşaklık, anlayış, teslimiyet e, gibi duygular olabilir. Bunlar bir yanı ve bunlar çok gerekli. E, belirli şey durumlarda, olaylarda bu enerjileri korumak. Fakat aynı zamanda bir de şefkatin keskin yanı var. Bu biraz daha farklı. Keskin şefkat sadece anlayış göstermek anlamına gelmiyor. Aynı zamanda adalet için ayağa kalkabilmek, yanlışın karşısında durmak anlamına geliyor. Bu tür şefkat pasif kalmak değil, aktif olarak bir duruş sergilemekle bağlantılı. Ve ben her zaman Avalokiteshvara figürünün örneğini veririm. Bu bir Budist sembolizminde geçen bir sembol ve Avalokiteshvara bir tanrıça, şefkat tanrıçası. Birçok eli var, kolu var ve aynı zamanda bu kollarından bazılarında kılıç taşıyor. İşte bu kılıç sıradan bir savaş aleti anlamına gelmiyor o sembolde. Aslında buradaki kılıç bilgelik kılıcı. Ve işte bu kılıç aslında cehaleti, ne cehaletini? E, birlik olma bilincinin önünde duran, yalnız olma, bireyselleşme, sadece ben, benim için e, hayat, herkes bana hizmet etmeli mentalitesine cehalet diyoruz Budizm'de. Cehaleti, yanılsamaları ve zihin karışıklığını, nefreti örneğin e, toplumsal kutuplaşmaları kesip atan, netliği ve gerçeği açığa çıkaran bir araç aslında baktığımızda. Bilgelik dolu eylemler diyoruz biz buna. Eylem seçerken içinde bilgelik olduğunu bilerek seçmek. Aynı zamanda bu kılıç Şefkatin savaşçı ruhunu simgeliyor bence. Yani sadece sevgiyle sarıp sarmalamak değil, aynı zamanda gerektiğinde adaletin yanında durmak, doğruyu savunmak anlamına geliyor keskin şefkat. Avalokiteshvara'nın bu hali bize gösteriyor ki şefkat pasif bir kabullenme değil, bazen cesaretle, elindeki kılıçla hakkını ve diğerlerinin hakkını, diğer canlıların, varlıkların, insanların hakkını cesaretle karşı durabilmektir. Onlar için ayakta durabilmek anlamına geliyor. Sevgiyle hareket ederken bilgelikle doğruyu savunmak demektir de diyebiliriz. Peki bunu hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? Baskı altındayken susmak yerine sesimizi duyurmak, adaletsizliğin olduğu bir ortamda sessiz kalmamak, sessiz kalmayarak adaletsizliğe neden olanların yanında yer almamayı seçmek, yanlış gördüğümüz şeylere itiraz etmek, burada bir haksızlık var diyor, diyebilmek ve sevgiyle ama kararlı bir şekilde adaletin peşinden koşmaktır keskin şefkat. Bir arkadaşım bana geçen gün şunu anlattı. Geçen hafta bir adaletsizlik gördüm. Normalde çok sessiz kalan biriyken o an içimde bir şey uyandı ve böyle bir ayağa kalkma arzusu hissettim. Bu doğru değil diye bağırmak istedim. İlk kez kendimi güçlü hissettim. Sanki içimde bir savaşçı varmış gibi hissettim e, demişti ve ben de ona e, bu hissettiğin her şey aslında şefkatin keskin hali, keskin şefkatin bir yansıması e, olmuş dedim. İşte radikal sevgi sadece yumuşak olmak değil, gerektiğinde savaşçı ruhunu da ortaya çıkarmak anlamına gelir. Bilhassa toplumumuzun iyiliğini düşünen diğerken bir yerden. Bu yüzden sevgi yumuşaklıkla değil, dediğim gibi gerektiğinde sağlam bir duruşla gösterilmelidir. Peki o zaman bugünkü bölümümüzü kapatalım. Birçok konuyu konuştuk, birçok şeyle seni burada tuttum. Neler konuştuk? Bireysel travmayı konuştuk. Bireysel travmadan kolektife nasıl bir akış olduğunu konuştuk. Kolektif travmanın bireyseli de aynı şekilde bir sarmalla nasıl tetiklediğini konuştuk. Baskıcı rejimlerin bedenimiz üzerindeki etkisini konuştuk. Aynı zamanda bedenimizin direniş için bir araç halini alabileceğini, bedenimize güvenmenin önemini konuştuk. Ve son olarak da keskin şefkat ve e, koşulsuz sevgi anlamına gelen o radikal sevginin e, neyi ifade ettiğini ve keskin şefkatle olan bağlantısını konuştuk. Radikal sevgi dediğimiz şey aslında dayanışmanın en saf hali. Bu zor günlerde birbirimizle dayanışmaya devam edelim. Yalnız olmadığımızı bilelim. Bu yolda hep birlikteyiz. Hepimiz, her birimizin, bu toplumdaki herkesin adaleti için bizim gibi düşünen ya da düşünmeyen, giyinen ya da giyinmeyen, herkes, inanan ya da inanmayan herkes için adalet istiyoruz. Daha güzel bir ülke istiyoruz. Toplumumuz Ve gençlerimiz için en güzeli olsun ve bütün haksızlıklar bir an önce son bulsun ve bunun için de yapmamız gereken içsel çalışmayı yaparak yolumuzda şefkatle, gerekirse keskin şefkatle yürümeyi kendimize bir pusula haline getirelim isterim, dilerim her birinizden. Güzel bir bayram olsun ve bayram tatili olsun olabildiğince ve tüm gençler, hapishanelerde yatan, tüm gereksiz yere tutuksuz yargılanabilecekken tutuklu bulunan bütün liderler bir an önce hapishanelerden suçsuzluklarıyla çıkabilsinler dilerim. Görüşmek üzere. Dönüşen Zihin Podcast dinlediniz. Ben Didem Ergin.